Bu kadar mı alkış? Efendim sizler ekran başına, sizler de stüdyomuza hoş geldiniz. Bugün sağıma doğru genelde konuşacağım. Fulya ile Alisa kusura bakmazsa tabii ki dinleyeceğim. Yarışma kuralları gereği ama çok kırgın ve küsüm. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Naciye bir şey söylemek istiyorsun.
Yok.
Sana değil, şöyle sol tarafta şu tarafa doğru bak, şu tarafa doğru. Kırgın ve küs geldim.
Duvar duvar koyarız oraya.
Bütün gece uyuyamadım. Çünkü hayallerim vardı, yıkıldı.
Nar tanem takma kafana.
Takmayayım değil mi Naciye?
Takma.
Sen Allah'tan ki ben İzmir'e doğru gidiyorum. O yüzden.
Evet.
Kesinlikle öyle.
Elinizi sallasanız ellisi ya.
Evet, Şebnem son noktayı koydu. Bugün şöyle ki.
Ama beni çok üzdü.
Kim kimi üzdü?
Bu üzgün halin mi?
Boynu buruk.
Elini sallasan.
Boynu buruk geldi bugün.
Niye be? O benim gelinim.
Öyle Lerzan Hanım'a bakar mısınız Huriş?
Vermem.
Elini
Kızımızı.
Dün verdin 2 dakikada.
sallasa ellisi.
Aynen.
Kaç kere gel, 10 kere ayağına geleceğim isteyeceğim.
Gelmiyorum artık. Bir şey söyleyeceğim.
Yok, geçti geçti o geçti.
Gelmiyorum artık.
10 tane, 20 tane gelip gelip gideceğim.
Gelmiyorum artık. Gel gel git.
Abart, biraz daha abart.
Elin boş dönersin herhalde. Allah'ımıza bir Naciye asla vermez beni.
Seni almadan gitmeyeceğim.
Vermem nar tanemi. Sen bir defa bizi reddettin, bitti.
Eğer ben
Bitti, bitti.
Bitti.
Bu iş burada bitti.
Adanalıysam Allah'ına kadar Adanalıyım, seni alırım.
Artık ilişkimiz, artık ilişkimiz sadece bir yarışmacı sunucu ilişkisi.
Alacağım.
Evet.
Biz yanar döner kayınvalide
Alacağım seni, alacağım, alacağım.
Ha?
istemiyoruz Huriye ablacığım.
Ben Adanalıyım.
Evet. Ne? Yanar döner kayınvalide istemiyor muyuz? <laughs> Fulya duydun mu? Yanar döner.
Duydum, böyle kaldım.
Yanar döner kayınvalide istemiyor. Deniz de istemezdi ama kader.
Karnen hatırla.
Kader utansın.
Bir şey söyleyeceğim. Yanar döner kayınvalide ister miydin Deniz?
Yok, istemezdim.
Ben yanar döner miyim anneciğim?
Başına geldi mi?
Ben seni istedim, seni aldım.
Bir ufak, bak bir ufak var. Bir ufak, bir ufak, bir ufak.
Ama ben onu istedim.
Şimdi size bir şey soracağım. Şimdi benim dün kafama ne takıldı biliyor musunuz? Siz Alisa'yla birbirinize giriyorsunuz Deniz. Fulya ile Naciye de birbirine giriyor. Ve senin Naciye Fulya ile görüşmeni yasaklamasına rağmen bir şekilde birbirinize hep yüksek puanlar veriyorsunuz. Ve bu benim çok dikkatimi çekti. Neden buna rağmen birbirinize evet
Sen yüksek puandan bahsediyorsun. Altın almışız diyor ki çeyreğe diyor git Alisa'ya tak, yemin ederim. Çeyreğe diyor Alisa'ya ver, zor durdu.
dedin mi?
Vallahi dedi billahi dedi. Çeyreğe götür Alisa'ya ver dedi.
Gönlü büyük kızım.
O kadar hak etmediğini düşünmüş ki paylaşmak istemiş.
Kendimi yedim yedim o gün. Bırak puanı yani altını verdiriyordu Alisa'ya.
Ah Deniz ah.
Vay temiz kalplim.
Yaptın mı böyle Deniz?
Ya üzülüyorum ben.
Sevdiğim kadar var.
Alisa'ya mı?
Vallahi yaptı.
Ondan.
Bir dakika ama şu an bir dakika Fulya'yı harcıyorsun. Niye üzülüyorsun Alisa'ya?
Yok, Fulya ablayı seviyorum da Alisa'ya da ayrı. Ya ikisini de seviyorum aslında. Hani Şeye
Öyle mi?
Sevdiğim zaten çok belli.
kıyaslayamam.
Sürekli 5-4, 5-4. 3. haftadayız. Sürekli 5-4, 5-4.
Sana da
Sana da 4 verdim.
Bana Alisa ve Fulya abladan en son ne zaman 5-4
Sana da 5 verdiğim oldu. Şebnem'e de aynı şekilde. Hepinize burada 5'ler 4'ler verdim yani.
Bana bu hafta ne giyersem giyeyim Lerzan Hanım. 3 Denizler verdi.
4 puan da vermiştim bu hafta sana.
Biri de Vermedin.
Verdim.
Yok.
Haftanın başında izleyince göreceksin. Haftanın başında <clears throat> sana 4 puan verdim.
Salı olabilir. Ben çünkü çok direttim.
1, 3, 1, 3, yani.
Peki neden sizce bunu yapıyorlar? Mesela Meltem bunu yapma sebebi ne sence?
Neden bunu yapıyorlar? Puanlarını birbirlerini korumak için. Her gün birbirlerine 5-4 verseler o puan garanti oluyor zaten. Hiçbir zaman o günün düşük puanını alan kişi olmayacaklar.
Ha, ondan bir bir veriyorlar.
Puanlarını korumak için 3. haftadayız ama artık gerçekten yeter. Vallahi yeter. Biz burada ne terler döküyoruz, stres içinde yarışıyoruz.
Herkese
Biz burada şeyde nedir o buzdolabında yatıyoruz.
Gerçekten bu kez yeter. O yüzden çeyreğini vermek istiyor değil mi gelinin? Belli çok zorluklarla kazandığı şeyi vermek istiyor.
Diyorum ki
Sen çok
Efendim ne dedi o altın için mi bir şey dedi?
Evet, altın için bir şey dedim. Madem bu kadar zorla kazandığını düşünüyorsun.
Ben de aynı
Niye o zaman Alisa'ya vermeyi teklif etmiyorsun?
Gelip senden zorla istemedim puan. Kimseden de zorla istemedim.
Kimse kimseden
Bir dakika, kendin bize 5 puanları 4 puanları verince iyi.
Zorla puan istemiyor. Sadece şuraya çıktığımız zaman hepimiz emek veriyoruz.
Evet.
Hakkı neyse o puanı istiyoruz.
O zaman sen bir yağdırıyorsun Şebnemciğim.
Lerzan Hanım bile diyor ki Neye bir bir?
Sen de hep biri veriyorsun.
Fulya ablacığım onu siz başlattınız bu hafta.
Yok, sen başlattın.
Hatta Alisa'yla da dün biz içeride.
Sen başlattın Şebnem.
Hayır, ben başlatmadım.
Yavrum sen başlattın.
Şu an konuyu değiştirmeyin bence.
Evet, evet.
Konuyu şu an değiştiriyorlar.
Evet.
Birbirlerine yaptıkları şeyin farkındalar. Konuyu yalandan böyle bu taraflara attırıyorlar. Ama öyle bir şey yok.
Onun için sana dün 4 verdim.
Hayır.
Meltemciğim, Ebru da döndü dedi ki bana biri, evet Ebru sana bir verdik hep diye onu konu.
Evet,
Niye konu değiştirelim?
Yok, konu şu an birbirinize sürekli burada birbirinizi yiyorsunuz.
devam ediyor. Yeni başladı program.
Fulya abla şu algıyı oluşturmaya-
Sevmiyoruz diyorsunuz ama hep 5-4 5-4.
Fulya abla şu algıyı oluşturmaya çalışıyor. Sürekli işte sen bana bir verdin, sen bana bir verdin. Bu hafta puanım çok düşük, bu hafta puanım çok düşük.
Sen de aynısını veriyorsun.
Herkese asla böyle bir şey yapmadım. Biri benim ismimi söylesin bakalım.
Öyle veriyorsun. Sen de bana, sen bize öyle yapıyorsun.
Sürekli gelip işte bu hafta puanımız çok düşük.
biz de öyle yapıyoruz.
İşte eğlenecek miyiz acaba? En düşük puanı biz aldık. İşte sen hep bana bir, burada da aynısını yapıyor. Sadece bir veren
Sana
Bir şey diyeceğim, siz öyle diyorsunuz da siz de aynılarını yapıyorsunuz.
benim. Kimse bir kullanmıyor.
Bak bana da dörtler, üçler veriliyor ki ben de size ona göre dörtler, üçler veriyorum. Bir bakın izleyince göreceksiniz zaten. Yanlış mıyım? Dün bana 3 puan verdin, ben de sana 3 puan verdim.
4 hayır, ya 5 ya 4
Sen de aynı şekilde. Ondan önceki gün 4 verdi bize o.
Meltem'e biz zayıf puan vermiyoruz yani.
Kim ne verirse onu veriyoruz biz de.
Ben de vermiyorum.
Yani karşılıklı diyor Fulya. Peki.
Fulya pardon, niye hep dün mesela neydi o format, neydi bizim şeyimiz?
Tonsürton. Konsürton.
O ton mudur nedir? Öyle olmamıştı. Niye 5 verdin, 4 verdin pardon tamam.
4 verdim.
Niye 4 Açıklaması Hayır, niye dört
Naciye abla o olmuştu.
Bir puan onlar da bize verdi.
verdi? Bak, Ben
Biz de ona.
Bir verdi, bir veriyoruz. Her gün bir veriyor, bir veriyoruz. Üç veriyor, üç veriyoruz.
Hiç, o yalan.
Pazartesi günü siz bana bir verdiniz, ben size dört vermiştim.
Tamam.
Yani kısasa kısas yapmamışsınız.
Ben verdiğim puanların hesabını kimseye vermek zorunda değilim ya.
Ondan sonra dedim ki bütün birler bu hafta
Söyle.
İstediğimi veririm, sizi ilgilendirmez. İstediğime 5 veririm, istediğime 1 veririm, sizi ilgilendirmez. Bana hesap mı soruyorsunuz siz ya?
Bizi ilgilendiren şey Deniz, orada kendini yırtma, parçalama.
Tamam, hesap mı soruyorsunuz?
Bizi ilgilendiren şey birbirinizi yiyip yiyip de burada ortada gelip 5-4 vermeniz.
İstediğimi yaparım. Tamam, seni ilgilendirmez, o kimseye ilgilendirmez.
O zaman burada film yapmayacaksınız.
Ben onu vermek istedim, onu verdim.
Hayır, film yapmayacaksınız o zaman.
Kimseye ilgilendirmez bu.
Zaten puanları finalde geçireceğim hesaplayıp kimin ne verdik vermedik diyorlar ya, göstereceğim
Tamam, ben bunun hesabını kimseye vermeyeceğim. Burada herkesin eline puan tablosu veriliyor. İsteyen onu veriyor. Ben de onu istedim, onu verdim.
Tamam, o zaman birbirinizi sevmiyormuş gibi davranmayın burada
Kimseye ilgilendirmez.
Aa, ben sevmiyorum.
Ben sevmiyormuş gibi davranmıyorum ki.
Kadın kız görmüyor musun?
Ben gayet ikisini çok seviyorum.
Uçtu dün. Meltem uçtu oraya ağlıyormuş.
Hayır Naciye abla şurada ne göze batıyor biliyor musun? Sen yasak koyuyorsun işte Fulya ile görüşme, <clears throat> Fulya ile görüşme. Didişiyorsunuz, sürekli bir kavga halindesiniz ama buraya geldikleri zaman 5. Bizimle kimsenin bir problemi yok.
Ablacığım diyorum ki bak benim siz anlamıyorsunuz.
Oraya çıkıyoruz 1, 3, olsak bile hani
Benim çeyreğimi vermek için beni ikna etmeye çalıştı.
hayır burada doğru bir şekilde giyinsek bile, güzel olsak bile düşük puan alıyoruz.
Ama diyorlar ki bizim verdiğimiz puan bizi bağlar, sizi ilgilendirmez diyorlar.
Aynen öyle.
Yani burada da yani burada da bunun üzerine söylenecek bir şey yok.
Orayı zaten bir şey söylemiyoruz. Herkesinki.
Evet.
Ben hemen buraya geleceğim ama bu konuyu açacağım
Burası üç veriyor, orası bir veriyor.
Herkes puanında hür demek ki.
sonra.
O nasıl derse bizler de öyleyiz aynı.
Heh, evet, herkes puanı da hürse o zaman herkes
Yani.
Aynen.
gibi onlar da hür. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunu tabii bizim editörler de bilmiyor. Çünkü ben dün Naciye ile sohbet ettiğimde Naciye dedi ki küçükken dedi benim o ne alaka diyeceksiniz ama dün Naciye bir ismi söylerken Aslı yönetmenimiz oradan dedi ki tekrarla ismi. İsmi yanlış telaffuz etti. Biz de bunu böyle çok sevdik, sevimli bulduk. Sonra bana dedi ki size dedi bir şey anlatacağım Lerzan Hanım. Ne anlatacaksın Naciye dedim. Dedi ki benim oğlum dedi küçükken dedi okula gitti dedi. Ağlayarak okuldan eve geldi. Şunu bir anlatsana.
Şimdi bizim Trakya'da 29 alfabe mi alfabe mi?
Yüksek ses. Bütün Trakya'ya sevgiler. Çok severim Trakyalıları.
29 var. Biz bir taneye çıkartıyoruz o şey var ya.
Evet. H'yi çıkartıyor.
O yok. Onu
Söyle bakayım neyi çıkartıyorsunuz? Anlamadım. Bir dakika. Hangi harfi çıkartıyorsunuz?
bu var ya. E, E, E.
Söyle söyle.
E. E ne? E.
Kız H H.
H, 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 H.
Evet, anlat.
Biz şimdi onu çıkartıyoruz, çıkartıyoruz ama yok etmiyoruz. Onu nerede kullanacağımızı bilmiyoruz.
Evet, tamam.
Gerçek söylüyorum. Mesela onu kullanmamamız yerde kullanıyoruz. Bütün Trakyalılar, ben sadece değil.
Tamam. Evet, çok tatlılar. Evet, peki ne oldu?
Sonra benim oğlumun şimdi ilkokul 1'e başladı. Okumayı yazmayı söktü. Öğretmen bir ödev vermiş.
Evet.
Evde aileleriniz okuyacak, siz yazacaksınız. Nokta, virgül, soru işareti bir Parça vermiş. Okuyorum. Hasan, Mehmet, işte H harfi olan hiçbiri yok.
Ha. Ha. E harfi olan hiçbiri yok.
Çocuk.
H'ler yalnız E.
Evet.
Evet.
Çocuk geldi şimdi. Anne öğretmenim seni yarın okula çağırıyor. Niye oğlum? Sabah gittik okula. Hocam hayırdır? Çarpı koymuş. Hepsine çarpı yanlış yanlış yanlış. Hocam hayırdır? Dedi ki sen çocuğa dedi H'leri ne yaptın? Yok etmişsin Naciye abla.
Hepsine Hüseyin yazmış.
Dedim ki Hüseyin, Hasan, Mehmet, Ahmet.
Ne yazmışsın? Hasan Hüseyin.
Ha, neydi bu kıyafetin adı neydi Lerzan Hanım?
Hasan Hüseyin. Hasan Hüseyin hangi kıyafeti?
Abiye. Abiye mi? Habiye mi? Ha, ben Habiye diyorum.
Abiye, abiye.
Abiye, Habiye.
Bak olmayacak yerlerde H koyup olacak yerlerde...
Ha, evet, evet. Ama sonra benim oğlan okul bitene kadar daha benden ödev ödev ak getire. Anne sen bilmiyorsun, anne sen bilmiyorsun.
Hasan'la Hüseyin'e sevgiler. Buradan Hasan Hüseyin'e, bütün Hasan Hüseyin'lere, Hakan'lara, herkese çok sevgiler.
Evet, yani Trakya'nın böyle, sade ben değil. Lerzan Hanım, çok özür dilerim. Bak ben bunu öğrenmek için telefonuma bakabilirsin. Ne o? Tekerleme okuyorum. Bunları yeni...
Aa, kız tekerleme biliyor musun?
Yok bilmiyorum. Telefondan atıyorum. Güzel böyle anlatayım heyleri, konuşmaları.
Oku bir tane mesela.
Bir tane, bir tane
Evet.
Yok bilmiyorum.
Allah'ını bak
Bilmiyorum. Zorla okuyorum.
Çalışıyorsun bak her gün söyle.
beni seviyorsan okuman lazım.
Çalışıyorum.
Şimdi bir alkış kıyamet istiyorum. Ama Naciye'me daha güçlü bir alkış istiyorum. Tak bakayım. Aman Allah'ım böyle bir şey yok. Ay hepsi eğli.
Bir kere Lerzan Hanım. Söz istiyorum gülmesinler tamam mı?
Hepsi eğli.
Elimden geleni yapacağım.
Ay güler miyiz ayol?
Tamam.
Evet. Bir şimdi bak şunu okuyacaksın tamam mı?
Ükümlü Hüseyin ünerine hürmetsizlikten üzünlü üzünlü Hüsnü'yü üngür üngür ağlattı. Oldu mu?
Bir daha, bir daha yüksek sesle. Yüksek sesle.
Ükümlü Hüseyin ünerine hürmetsizlikten hüzünlü hüzünlü Hüsnü'yü Hüsnü'yle üngür üngür ağlattı. <laughs> Daha ne olsun?
Ay Allah'ım kocaman bir alkış. Naciye'ye bayılıyorum, bayılıyorum. En sevdiklerim bütün Trakya'ya selam olsun, sevgiler olsun, alkışlar olsun.